Sizinle bugün TKYD'nin 20. yılını konuşacağız. Kurumsal yönetim kavramını nasıl tanımlarsınız ve şirketlerin kurumsal yönetime neden ihtiyacı var?
Kurumsal yönetim kavram olarak birçok boyutu olan bir kavram. Aslında İngilizce karşılığından gidersek governance, management ve institutionalized yönetim diye üçe ayırabiliriz. Governance, yönetim, yönetişimin yönetim kurulu seviyesindeki yönünü yansıtıyor. Management ise yönetim kurulunun üst düzey yöneticilerle olan ilişkisini ve üst düzey yöneticilerin şirketleri yönetimini ifade ediyor. Üst düzey yöneticilerin şirketleri yönetirken uyulması gereken protokoller, süreçler, ritüellere ilişkin aşağıya yönelik talimatları ise institutionalization'ı oluşturuyor. Bu üç kavramdan oluşan bir kavram kurumsal yönetim aslında. Yönetim mi, yönetişim mi tartışmaları hep var. İlle de yönetişim boyutu vurgulanacaksa o yönetim kurulu düzeyindeki kurumsal yönetimi ifade ediyor bence. Kurumsal yönetim aslında corporate governance karşılığı kullanılan bir yönetim modeli ifadesi. Bu good governance olan ülkelerin iyi yönetimi, family governance dediğimiz ailelerin iyi yönetiminden de çok bağlantılı. Good governance bunu güzel ifade ediyor. İyi yönetim iyi sonuç verir esasından hareket ederek şirketlerin iyi yönetiminin daha iyi sonuçlar vereceği kimler için? Şirketlerin paydaşları için. Kimler bunlar? Yani yönetim kurulunun kendini karşısında sorumlu hissetmesi gereken paydaşlar olarak baktığımızda başta hissedarlar, şirket çalışanları, tedarikçiler, zinciri büyütebilirsiniz. İşin içine çevreyi katabilirsiniz, şirketlerin çevreye karşı sorumluluğu. İşin içine insan unsurunu odaklayabilirsiniz. O zaman sürdürülebilir bir yönetim modelinin gereği. Bütün bunları içeriyor iyi yönetim ve bu iyi yönetim şirketleri daha iyi kılıp paydaşları için, başta hissedarlar tabii, daha iyi getiri sağlamasını sağlayan bir model olduğundan kurumsal yönetim şirketleri için önemli.
Kurumsal yönetimin yalnızca özel sektördekiler değil, her kurum için gerekli olduğu görüşüne katılır mısınız? Neden?
Tabii demin dediğim o üçlü zincirde good governance, corporate governance, family governance, ister yukarıdan başlayın, ister aşağıdan başlayın. İyi yönetim Şirketler dışındaki kurumlar, kuruluşlar için de çok önemli. Bir futbol kulübünün iyi yönetimi de çok önemli. Bir devlet kurumunun iyi yönetimi de çok önemli. Bunun kurumsal yönetim dediğimizi oluşturan zaman içinde evrilerekten bizim TKYD'de 4 ana başlığa indirgediğimiz saç ayakları var. Bu saç ayaklarına göre yönetilmesi bir kurumun, bir ülkenin, bir şirketin, bir futbol kulübünün çok önemli. Nedir bu saç ayakları diye baktığımızda bunların yine İngilizce orijinal isimleriyle ifade etmek gerekirse bir tanesi responsibility, sorumluluk. Buradaki sorumluluktan anlamamız gereken görevler, sorumluluklar ve bunlarla birlikte verilmesi gereken yetkiler. Bu bir saç ayağı. Bunların gereği gibi yerine getirilmemesi halinde paydaşların başta hesap sorabilmesi, accountability dediğimiz bir diğer saç ayağı. Bütün bu ilişkinin şeffaf yürümesi gereği transparency dediğimiz üçüncü saç ayağı. Sonra da ilişkinin özellikle insana odak aldığınızda adil bir yönetim çerçevesinde yürümesi için fairness dediğimiz adil olma saç ayağı. Bu dörtlü saç ayağına göre yönettiğiniz zaman kurumsal yönetimin gereklerini yerine getirmiş oluyorsunuz.
Dünyada ve Türkiye'de kurumsal yönetim konusundaki çalışmaları başlatan nedenler ve hızlandıran gelişmeler nelerdir?
Evet, biz bu TKYD'nin kuruluşundan önce birkaç kurucu 2000 yılların başından itibaren kurumsal yönetimi incelemeye başlamıştık. Bu süreç içerisinde tesadüfen Enron skandalı patladı. Sanırım 2002 gibiydi. Enron'daki denetim eksikliklerinden kaynaklanan uyumsuzluklar, yani compliance dediğimiz boyutun maalesef hem iç denetim açısından hem dış denetim açısından büyük aksamalara uğramış olması, Arthur Andersen'ın denetimde gereğini layıkıyla yerine getirmemiş olmasıyla patlayan skandal aslında kurumsal yönetimi dünyaya öncelik verilmesi gereken bir yönetim modeli olarak tanıttı. Ardından Parmalat geldi, ardından Lehman Brothers skandalları, kötü yönetimlerin sonucu çökmeler, şirketlerin kayboluşu kurumsal yönetimi dünya gündemine ve oradan da Türkiye gündemine taşıdı.
Yani biz 2003 Ocak ayında TKYD'yi kurduğumuzda zaten Enron skandalı patlamıştı ve onun sonuçlarının giderilmesi için yapılması gerekenler açısından biz de öncü rol oynamaya soyunduk aslında.
Türkiye'yi dünyadaki diğer ülkelerle kıyasladığınızda kurumsal yönetim konusunda nasıl bir seviyede olduğumuzu, artılarımız ve eksilerimizin neler olduğunu düşünüyorsunuz? Örnek almamız gereken ülke ya da ülkeler var mı?
Biz işin başında OECD'nin kurumsal yönetim ilkelerinden yararlanarak Türkiye için best practice ne olabilir sorgulayarak başladık. Ve ondan esinlenerek oluşturduğumuz rehber ilkeler zaten zaman içerisinde SPK'nın da benimsediği ilkelere dönüştü. Yani OECD standartlarından hareket ettiğimiz için Türkiye'nin standartı kıta Avrupa'sının standartının gerisinde değil. Zaten 2008-2009 yılından itibaren şu gördüğünüz ticaret kanunun hazırlığı ki bu 2012'de yürürlüğe girdi. O süreçte de esinlendiğimiz Avrupa ticaret kanunları, Avrupa ülkelerinin ticaret kanunlarından da hareketle kurumsal yönetimin Avrupa'da uygulanış biçimlerini de kanunlarımıza da taşımış olduk. Kanunun hazırlayan komitenin başında Profesör Ünal Tekinalp hocamız vardı. Benim TKYD başkanı olduğum dönemde ve hemen sonrasındaki dönemlerde Ünal Hoca bizimle çok yakın çalışaraktan Ticaret Kanunu'nun ilgili maddelerini bizim de görüşlerimizi, önerilerimizi alaraktan kaleme aldığı için hem Avrupa OECD standartlarını ülkeye taşımış olduk, hem de Ünal Hoca'nın Alman hukukunu ve oradaki uygulamaları çok iyi bilmesi nedeniyle kıta Avrupa'sını Türkiye'ye taşımış olduk. Aslında dünyadaki en iyi kurumsal yönetim uygulamaları da kuzey ülkelerinde. Yani Danimarka, Norveç, İsveç, Almanya gibi ülkelerde standartları çok yüksek. Fransa ileridedir. Bir de Kanada'yı sayabilirim Avrupa dışı ülke olarak.
Türkiye'nin kamuda ve özel sektörde yaşadığı kurumsal yönetim sorunu ekonomik büyümeyi nasıl etkiliyor?
Şu an için kısa dönem dış borcumuz 200 milyar doların üstünde. Ödemeler dengesinde ciddi açıklarımız var. Eğer ülkede kurumsal yönetimin demin size ifade ettiğim saç ayakları gereği gibi uygulanabiliyor olsaydı, dış dünyaya vereceğimiz güven nedeniyle bu ödemeler dengesi açığını gidermemize en çok yardımcı olacak olan doğrudan yabancı sermaye yatırımları ülkeye gelirdi. Son yıllarda bunda ciddi azalmaların önemli nedeni kurumsal yönetimi devletin tüm kurumları düzleminde gereği gibi yerine getirememiş olmamız.
Bunu düzeltmediğimiz sürece de ekonomik sıkıntılarımız artarak devam edecek.
Türkiye'de sıklıkla meydana gelen deprem, sel, orman yangını gibi afetlerin önlenmesi, yönetilmesi ve zararlarının giderilmesi, yeniden yapılanma aşamalarını kurumsal yönetim bakışıyla değerlendirebilir misiniz? Eksiklerimiz veya yapmamız gereken şeyler nelerdir?
Çok ciddi eksiklikler var. Şirketlerin tabiri caizse kurmay çalışmaları yapıp belli senaryolar üzerinden depremsel, pandemi gibi kolaylıkla öngörülmeyen ama öngörülmesi gereken, senaryolarının çalışılmış olması gereken risklere hazırlıklı olması gerekiyor. Bu hazırlıkları yaptıracak olan da şirket yönetim kurulları. Bunun görev tanımının içinde özellikle yazılması gerekmiyor. Tedbirli yöneticinin göstermesi gereken özeni göstererek diyor kanun 369. maddesinde. Yöneticilerin şirketi bu kritere göre yönetmeleri gerekiyor. Tedbirli yöneticiler gerekli özen ve ihtimamı gösterirlerse bu nadir olan olayları öngörüp ona göre senaryoları hazırlayıp şirketlerinin hazırlıklarını ona göre yapmaları gerekir. Yani şirketler dediğimiz tabii bunların içinde sanayi kuruluşları var, büyük kuruluşlar var. Bunların kimilerinin kuruluşları, fabrikaları, atölyeleri şehrin göbeğinde en olmayacak fay hatlarına en yakın yerlerde. Bunun İstanbul gibi örneğin büyük bir şehirde yaratabileceği felaketi öngörüp relokasyonu belki de şehir sınırları dışına taşımayı, organize sanayi bölgelere gidilmeyi, yetmiyorlarsa yenilerinin açılmasını devletten talep etmeyi, hükümetlerden istemeyi, belediyelerle bu anlamda işbirliği içerisinde olmayı senaryolaştırıp bunun üzerinde daha felaketler gelmeden hazırlık yapmak görevi var yönetim kurullarının, şirket yöneticilerinin. Bu anlamda eksiklerimiz olduğu aşikar.
Türkiye'de halka açık şirketlerin yönetim kurullarının yapısına baktığımızda olumlu ve geliştirmesi gereken yönleri neler olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani halka açık dediğimiz şirketlerin halka açıklık oranı her zaman %50'den fazla bir oran değil. Çoğunda bu oran %50'nin altında ve şirketi yöneten hakim bir hissedar grubu var. Genellikle bu hakim hissedar grubu da aile geçmişinden geliyor. Bizim kültürümüzde aile geçmişinde ataerkil yönetim tarzı 700 yıla yakın padişahlık sistemiyle yönetilmiş bir kültürden geldiğimiz için o tarz öne çıkıyor. Bu tarzı, kültürünü değiştirmemiz lazım. Şirketlerin en önemli eksikliklerinin başında, halka açık olsalar dahi yönetim kurullarında liyakat sahibi insanların koltuk sahibi olmaları ve yönetime hakikaten olumlu katkılar vermelerine saha açılması eksikliği. Bu eksikliği gidermek için yönetimin en başındaki insanlar, hakim hissedar grupları, liyakat sahibi olan bağımsız üyeleri yönetim kuruluna getirip hangi sektörde, sanayi kolunda, hizmet sektöründe olsalar dahi çalışıyorlarsa da çalışsınlar, o alanın uzmanlarını liyakat ölçüleri çerçevesinde seçip yönetim kurullarında bağımsız üyeler olarak yer vermeleri ve onların katkılarına saha açmaları gerekiyor.
Aile şirketi olmak bir kurumun kurumsal yönetime geçiş sürecini nasıl etkiliyor? Avantaj ve dezavantajları var mıdır?
Aile şirketi yapılarında demin dediğim ataerkil yapı ön planda. Yıllar içerisinde tabii TKYD'nin de bu anlamda çok önemli katkıları oldu. Aslında bu ataerkil yapıların şirketlerin ikinci, üçüncü jenerasyon sonu kaybolmasına kadar şirketleri götürebileceği. Bunun içinde yönetim kurulları düzeyinde liyakatın ön plana çıkarılarak aile dışındaki bireylerin de görev almalarını sağlayaraktan aile şirketlerini dönüştürme sürecine girmeleri gerekiyor. Kurumsal yönetimin burada önemli katkısı olacak tabii. Liyakatla oraya gelmiş bağımsız üyelerin getirebileceği kültür ki bu kurumsal yönetimin saç ayağı dediğimiz unsurları doğru yansıtacak şekilde kurgulanırsa aile şirketlerinin dönüşmesinde ön ayak olacaktır.
Z kuşağı olarak adlandırılan yeni neslin tercihlerinin farklı olduğunu biliyoruz. Sizce yeni neslin hem tüketici olarak hem de iş dünyasındaki ağırlığının artması kurumsal yönetim sürecine olan ihtiyacı arttıracak mı? Öte yandan aile şirketlerinde hissedar olarak Z kuşağından temsilciler de yer almaya başladı. Yönetim kurullarında farklı kuşakların aynı potada buluşmasını sağlamak için neler yapılmalı?
Z kuşağı dediğiniz zaman 5 yıl sonra şirket yönetimlerinde artık söz sahibi olmaya başlayacak genç bir kesimi ifade ediyoruz. Genç kesim deyince de benim aklıma hep dijitalleşme, yapay zeka, yarının dünyası geliyor.
Bu anlamda yönetimi elinde tutan kadroların yeni kadrolarla iletişim kurabilmesi için kendilerini yenilemeleri gereken bir döneme gireceğiz. Yani meslek içi eğitim tarzı eğitimlerle kendilerini bu teknoloji dönüşümüne, kültürel devrime hazırlıklı kıldıkları oranda Z kuşağını kazanaraktan yönetmeyi becerebilecekler. Burada eğer bu hazırlığı yapmazlarsa yapay zekanın da devreye girdiği bir dönemde ki önümüzdeki 5-6 yıl içerisinde bu artık tamamen kendini belli edecek. Ciddi güvenlik açıkları da olabilir şirket yönetimleri açısından. Çünkü bu gençler ChatGPT kullanaraktan rapor yazacaklar, yönetim kurulu kararı yazacaklar, bambaşka bir dünyanın kültürünü oraya getirecekler ve bunu anlamayan, teknolojiyi takip etmemiş, geride kalmış zihniyet ile aralarında büyük bir çatışma da çıkabilir. Şirket açısından da risk içeren güvenlik açıkları gündeme gelebilir. Onun için yönetim kurullarının kendilerini sürekli yenilemesi gereken, artık jenerasyon atlama olayının öyle eskiden olduğu gibi 10 yıl, 5 yıl değil, 3 yıl, 2 yıl, 1 yıla indiği yıllara girdiğimiz için sürekli eğitim ile yönetim kurulunun kendini yenilemesi gerekiyor.
Türkiye'de yönetim kurullarında kadın sayısının az olmasını neye bağlıyorsunuz? Bunu bir sorun olarak görüyor musunuz? Kadın sayısını arttırmak için özel önlemler almak gerekir mi? Evet diyorsanız hangi önlemler olmalı bunlar?
Ben ille de kadın, ille de siyah olsun, ille de işte çekik gözlü bir arkadaş da yönetim kurulunda olsun yaklaşımlarına çok sıcak bakmıyorum. Liyakat esas. Eğer liyakat esasına göre yeteri kadar kadını yönetim kuruluna sokamıyorsak demek ki eğitimde büyük eksikliğimiz var demektir. Kadınların eğitimine çok önem vermemiz gereken bir döneme giriyoruz demektir. Çeşitli ülkelerde şimdi OECD yönlendirmeleriyle kota yaklaşımı benimseniyor. Kota anlamında dahi liyakatı esas alaraktan kotayı kullanmak gerektiği kanaatindeyim. Yoksa kurumsal yönetim dediğimizde altını kalın kalemle çizdiğimiz liyakat şeyini, unsurunu bir kenara atmış olacağız. Yani kadınların katılımı çok önemli, çok zenginleştirici.
Ama yeterli kadın katılımcı bulamadığımızı tespit ediyorsak, süratle kadınlarımızın eğitimini liyakat açısından da yönetim kurullarına girebilecek düzeye taşımamız gerekiyor demektir.
Sermaye Piyasası Kurulu tarafından 2003'ten bu yana yayınlanan kurumsal yönetim tebliğlerinin halka açık şirketleri kurumsal yönetime sevk etme konusunda etkili olduğunu düşünüyor musunuz?
O 2003 yılındaki ilk tebliğler, belki de 2002'nin sonlarıydı. Onların hazırlanışında Sermaye Piyasası Kurulu'yla çok yakın çalışıldı TKYD olarak. Tebliğler giderekten günceli yakalayarak günümüze geldi. Yani Avrupa standardında bütün gelişmeleri yansıtan tebliğlerimiz var. Ama iş tebliğlerle bitmiyor. Kültürel dönüşümü yakalayan şirket liderliklerini yetiştirebilmemiz lazım. Yani tebliğlerin öngördüğü çalışmaları mekanik anlamda yapıp içselleştirmeden kurumsal yönetime yaklaşırlar ise, ki çoğunlukla şimdiye kadar maalesef öyle oldu. Öyle olmasa borsamızın derinliği bambaşka olur. Borsamızda halka açık şirketlerde kurumsal yönetim endeksine giren şirket sayımız çok daha fazla olurdu. Bunu kültürel dönüşümü sağlayacak şekilde yaratacağımız farkındalıklarla gidermemiz gereken bir eksiklik olarak görüyorum.
Türkiye'de halka açık şirket sayısının az olmasını neye bağlıyorsunuz? Halka açık şirket sayısının az olması kurumsal yönetim uygulamalarını nasıl etkiliyor?
Yani biri diğerini doğuruyor. Kurumsal yönetimi gereği gibi içselleştirememiş şirket sahipleri ve yönetimleri nedeniyle şirketlerin halka açıklık oranlarında Türkiye ekonomisi gibi büyüklükteki bir ekonomiye oranla çok geride kalındı. Halka açıklık kurumsal yönetimi ille de getirmiyor. Kurumsal yönetim kültürü sayesinde de halka açılınıyor. Belki ikisi birbirini besliyor. O anlamda kurumsal yönetim anlayışını içselleştirici katkıyı TKYD gibi dernekler verebileceği gibi devletin de bunu teşvik edici önlemleri alması, bunun içselleştirilmesini doğru denetlemesi ve teşvik etmesi gerekiyor. Tebliğlerin mekanik raporlamalarıyla bu iş olmuyor.
Pandemiyle birlikte ülkelerin ve şirketlerin artık çok daha fazla krizle karşılaşacağı bir döneme girildiği biliniyor. Kurumsal yönetimin kriz yönetiminde etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Demin deprem ve sel için söylediğim gibi Pandemi türü, üstelik de bir pandemi deneyimi yaşadık yakın zamanda. Bu tür felaketlere hazırlıklı şirket üst düzey yöneticilerinin kurmay çalışmaları yapıp değişik senaryoları o felaketlerin geldiği güne kadar geliştirerek hazırlamaları gerekiyor. Bunlar ille de hiç öngörülemeyen şeyler değil artık. Covid bize bunu öğretti. Son deprem olayı bunu bize öğretti. Aynı şeyleri bir daha yaşamamamız için, daha doğrusu yaşadığımız zaman aynı hasarı görmememiz için ülke olarak, şirketlerimiz olarak, insanlarımız olarak senaryo hazırlıklarının, kurmay çalışmalarının çok detaylı yapılması ve felaketle karşılaşıldığı andan itibaren nelerin nasıl yapılacağının herkes tarafından bilinir hale gelmesi gerekiyor. Konuda çok iş var yapılması gereken.
TKYD'nin geçtiğimiz 20 yıl içindeki çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Size göre TKYD'nin artık odaklanması gereken konular neler olmalı?
Büyük mesafe aldı TKYD 20 yıl içerisinde. Bunu mutlulukla gözlemliyorum. Başlangıçta 20 yıl içerisinde buralara geleceğimizi öngörebilmiş miydik? Emin değilim. Yani çok hoş bir gelişme oldu. İnanılmaz farkındalık yaratıldı. İnanılmaz eğitimlerle bilinçlendirildi. Yönetim kurulu üyeleri, hissedarlar, tüm paydaşlar. Ama şimdi dijital devrime hazırlanmamız lazım. Yapay zekaya hazırlanmamız lazım. Onun için bambaşka eğitimler gerekecek. Z kuşağına hazırlanmak gerekecek. Çok şey yapabildi TKYD ama yapabileceği çok şey daha var.